Selamlar arkadaşlar. Temu'dan almış olduğum mekanik klavyeye Temu videosunda da bahsettiğim gibi modifiye yapacağımıza dair bir bilgi vermiştim. Yine Temu üzerinden almış olduğum iki adet ürün var ve ürünler bugün elime ulaştı. Şimdi sizlerle beraber o ürünlere bir göz atacağız. İlk ürünümüz bu görmüş olduğunuz, sizlere de bahsettiğim spiral örgülü bir mekanik klavye kablosu. Çünkü içerisinden çıkan kabloyu zaten beğenmemiştik. Bir diğer ürünümüz ise görmüş olduğunuz keycap'ler. Üzerinde gelen, klavyenin üzerinde gelen keycap'ler beyazdı ve bunları bir gradyanta çevirmek istedim ben. Yukarıdan aşağıya böyle koyulaşan bir keycap tercih ettim. Neden? Çünkü almış olduğum gaming mouse'a da uysun diye. İlk önce şu almış olduğum spiral kabloya bir bakalım, bir göz atalım. Nasıl bir şeymiş. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi spiral bir kablo. Bu klavyenin arkasında bu şekilde gözükecek. Siz göremiyorsunuz gerçi. Bir dakika. Klavyenin arkasına bağladığımızda bu şekilde bir görüntü elde edeceğiz. Ve ardından buradaki görmüş olduğunuz USB kablo ile de bilgisayarımıza bağlama işlemini gerçekleştireceğiz. Tabi bilgisayarda Type-C varsa bunun ucuna bir USB to Type-C alınıp çevrilebilir. Bu basit zaten, 10-15 liralık bir parça. Bu klavyemizin daha güzel görünmesini sağlayacak aksesuarlardan bir tanesi. Fiyatını şimdi sol üst köşeye ekliyorum. Malzeme kalitesi güzel. Spiralin örgülü olması çok güzel. Keza bu uzatma kablosu da aynı şekilde örgülü. Tavsiye ediyorum. Umarım çalışıyordur. Bunu videonun sonunda keycap'lerimizi değiştirdikten sonra kontrol edeceğiz. Lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde şu almış olduğumuz keycap'lere bir bakalım istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum ben de. Bu almış olduğum keycap gradient olarak geçiyor. Şöyle açalım. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde herhangi bir karakter yazmıyor. Yani direkt olarak üzerlerine kazınmış bir karakterler yok. Hiçbirisi belli değil. Bu keycap'lerin en büyük özelliği ise hemen bu altlarında, yani bize bakan alt taraflarında, iç taraflarında lazer ile kazınmış halde yer alıyor bütün keycap'lerde. Bilerek bunu tercih ettim. Zaten hiçbirimiz klavyeye yukarıdan bakmıyoruz. Genelde oturduğumuzda açımız bu şekilde olduğu için klavyenin altlarını görmemiz yeterli ki zaten çoğumuz 10 parmak kullandığımız için görmesek de çok da önemli değil. Hızlı bir şekilde klavyemizi sökelim ve keycap'lerimizi değiştirelim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saatin ardından klavyenin dizilimini komple tamamlamış bulunmaktayım. Şu anda klavyemiz gördüğünüz gibi gradient bir şekilde griden koyu gri, yani siyah tonlarına doğru bir geçiş görüyoruz. Beyaz kasaya bu ton gerçekten çok yakıştı. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şu şekilde alttan baktığınızda bütün keplerin alt kısımlarında numaralar, karakterler hepsi gözüküyor. Üstten bakışta herhangi bir yazı vesaire bulunmuyor. Bilerek bu klavyeyi tercih ettim, kepleri tercih ettim. Yukarıdan bakıldığında böyle sade, pürüzsüz bir görüntü olmasını istediğim için bu keycap'leri almayı tercih ettim dediğim gibi. Klavyeyi bilgisayara bağladığınızda ışıklar yandığında çok rahat bir şekilde bu keycap'lerin altlarındaki karakterleri, numaraları vesaire bütün her şeyi net bir şekilde görebileceğiz. Bu kabloyu da şu anda bilgisayarıma bağladım. Dilerseniz klavyeye bir güç verelim ve bakalım. Evet, şu anda klavyemizin ışıkları yandı. Hatta şu ışığı da ben kapatayım. Şu anda klavyemiz bu şekilde gözüküyor. Tuşların altından bir ışıma mevcut ve klavyenin üzerindeki cap'lerin üzerinde bulunan yazıları çok rahatlıkla okuyabiliyoruz. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Göründüğü üzere bütün keycap'lerdeki harfleri, karakterleri, fonksiyon tuşlarını hepsini kusursuz bir şekilde okuyabiliyoruz. Açıkçası ben çok memnun kaldım, beğendim. Şık bir görüntü oldu klavyemde. Bilmiyorum yani yorumlarda sizler de görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Nasıl olduğuna dair. Normal gündüz görüntüsünde de yukarıdan bakıldığında bu şekilde pürüzsüz bir görüntüye sahip olacağız. Dediğim gibi zaten 10 parmak klavyeyi ezbere çoğumuz bildiği için ve bakmadan kullandığı için ben bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. Ama normal gündüz kullanımda da alttan ışık vurmasa dahi keycap'lerin üzerine ki karakterleri çok rahat bir şekilde okuyabiliyoruz. Şu an oturduğum pozisyondan keycap'leri ben çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Akşam karanlığında da zaten sorunsuz bir şekilde gözüküyor.
Bu keycap'lere benim puanım 10 üzerinden 8. Biraz daha belirgin olmasını dilerdim açıkçası caplerdeki karakter kısımlarının. Ama bu şekilde de bence kusursuz ve güzel bir görüntüsü var. Sizler de yorumlarda bu tasarımın, bu modifiyenin 10 üzerinden kaç puan aldığını belirtirseniz ve görüşlerinizi yorumlarsanız çok sevinirim. Bu video şimdilik bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.